Selam, yepyeni bir gün, yepyeni bir video. Sen kalbimin pıtına hoş geldin. E ben de hoş geldim. Baktığınız zaman ben de şu an sizlerle birlikte evinizde oturuyor sayılırım değil mi? Çok hızlıca oyuna geçtim. Çünkü bugün yeni Brawl Pass geldi. Şimdi ben tamamen fullleyemeyeceğim. Çünkü çok fazla elmas yatırmam gerekiyor. Sadece Brawl Pass'ler için para yatırıyorum hesabı biliyorsunuz. O zaman hızlıca şu Brawl Pass Plus'ımızı bir alalım. Brawl Pass Plus'ımız hayırlı olsun. on altı level'a geldik Brawl Pass Plus sayesinde. Önce çok hızlıca ödüllerimizi bir alalım. Güç puanımızı aldık. bin mücevherimizi aldık. İlk Star Drop'umuz hayırlı olsun. Sol göz taktiğiyle başladım ama bir cacık çıkmadı tabii ki de. Tamam olsun, üzülmüyoruz. Daha bir sürü Star Drop'umuz olacak. yüz kredimizi alıyoruz. Ondan sonra bin beş yüz mücevherimizi alıyoruz. Yeni rozetimizi alalım. Yıldızları en sona bırakacağım. Taraya adım adım gidiyoruz. yüz mücevher daha geldi. Çok güzel. Oy, bin altın. Altını severiz. Bak altın çok değerli. Ben bunu görmüş oldum. Şu Brawl Pass bittikten sonra geçen sezon hiçbir yerden altın doğru düzgün kasamadığım için bunun değerini çok iyi anladım. Şuradan şunu da bir alayım. Kredilerimiz gelsin. Mücevheri tekrardan alıyorum. Aa doğru, elmas da veriyordu bu. onda Plus'tan geldi. Yeni rozet puanları güzel. Yükseltme için. Aa, Meg'i fullleyememiştim. Meg'i fulllerim bu sayede. Şu güç puanını da alalım. Buradan ne kaldı? Mücevherimiz kaldı. Bu arada nasılsın? Ne yapıyorsun? Tatilin nasıl geçiyor? Umarım çok güzel geçiyordur. Çünkü benimkisi güzel geçiyor. Sizlerle birlikte buralarda sohbet edebiliyoruz. Oyun oynayabiliyoruz. Biliyorsunuz Minecraft serisine de başladım. Bunun gibi başka neler oynayayım istersiniz? Minecraft'ta neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili bana fikirlerini yazmayı unutmuyorsun. Çünkü artık beni tanıdın. Biliyorsun ki fikirlerinizi önemsiyorum. O yüzden beni mahrum bırakmıyorsunuz. Ben buradan Tara'ya... Tara'yı açabilecek miyiz acaba ya? Daha fazla gidemiyorum. O zaman Brawl değil, yıldız hediyeli, star hediyeleri. Artık neyse ya, yıldızları işte açalım. Ben üst, alt, sağ, sol taktiği hiçbir işe yaramadı. Siz yapmayın. Ben sizin için dedim. Hiçbir işe yaramıyormuş. O zaman bir bam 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 taktiği de bir işe yaramadı ya. Ne yapsak ya? Nasıl bir taktik şey yapacağım ama arkadaki yıldızlardan birine tıkla. Hop, bunda gözüm kaldı. Bu da bir gözüm çarptı. Iç ucundan şuna, fıt ucundan buna olmadı. Mm-mm. Süper Ender'de kaldık. Tamam. Tamam, sakiniz. Sorun yok. Alnına düşen şu güzel nura basıyorum. Bak alnının nuruna basıyorum çocuk. Burnuna pıt. Ağzına pıt. Artık neresine pıt yaparsak yapalım bir şey gelmeyecek muhtemelen. <laughs> Kaç tane kaldı? bir, iki, üç. üç tane kaldı ya. Buna da bir tıkladım. Gözüm kapalı fışık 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 fışık. Yarım açtım gözümü. O yüzden mi işe yaramadı acaba? Çok emin olamadım. Bu star hediyelerinden en yüksek ne çıkardınız ve ne sıklıkla çıkarıyorsunuz? Bir söyleyin bana ya. Bana çok bir şey çıkmıyor. Ben üzülüyorum birazcık ama bu genel bir durum mu? Yoksa ben mi şanssızım? Ee, son yıldız hediyemiz. O zaman fıtıkı fıçıkı fıtıkı fıtıkı.
Mutsuz oldum şu an. Şimdi buradan bize ne gelecek? İstediğin savaşçıyı aç destansıya kadar. Güzel. Çok güzel. Başka Sandy kostümü var. Şuradan görüyorum zaten. Başka da bir cacık yok. Daha ne olsun zaten, değil mi? E o zaman biz hızlısından görev yapalım. Çok hızlıca. Bilgisayardayım bu arada. Brawl Pass açıyoruz diye ama şimdi hesap değiştirmeyeceğim. Bilgisayardan devam ederiz. Mortis Jackie Lola var. dokuz düşman yok et. Lola ile yapabiliriz bunu aslında. Çift hesaplaşma bir girelim. Çift hesaplaşma var, hasar var, Lola, Lola'nın görevi var. Onları bir yapalım. Birkaç tane daha ödül açalım. Ama ondan önce ben Meg'ime bir geliyorum. Önce şunları bir açayım. Eşyalarında tabii ki de bir kalkan. Bir de ne alabiliriz? Artı bir aksesuar mı alsak? İyileşme, hasar arttırma olabilir. Hmm, iyileşme bence ya. Artı biri alıyorum ben ya. İyileşme benim için daha önemli şu an diye düşünüyorum. Çünkü robotun canını yüksek tutmak önemli Meg'de. O zaman bunu on birinci seviyeye de yükseltiyorum ve Meg'im. Meg'im fulleniyor. Bundan sonra muhtemelen Lola'yı yükseltebilirim. Ee, şey pardon, Griff'i Griff'i Griff'le arasında çok kaldım. Ama şimdilik Lola ile bir görevleri bir halledelim. Tek değil de ben çiftte oynayacağım. Oh, buradan da X P'leri topladık. Çift hesaplaşma. Şöyle bir yabancılarla. Bugün ekipteki çocuklar yok, uyuyorlar çünkü. Azıcık bir görev yapak. Kaç kill alacaktım ben ya? Neyse, hasar vereceğiz. Win almamız lazım. Olabildiğince kill almamız lazım. Ginny ne yapıyorsun orada? Kutu var mı orada? Ben dedim ki şuralara bir bakayım. Sen oralara bak, ben de buralara bakayım. Kutu yok ki orada. Oo. Oo, güzel. Oo. Aa, kilimi çalma. Kilimi çalma. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam. Dur, botlara karşı. Botlara karşı oynayalım zaten. Botlara karşı ölmeyeyim. Botlara karşı da ölmeyeyim. Hii! Ay, gidiyorum, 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 gidiyorum. Al şu kutuyu artık çocuk. Tamam, canım fullendi, canım fullendi. Allah. Ne oldu lan? Ne oldu ya? Ee, üç takım kaldı. Nerede olabilir bunlar? Nerede savaşıyorlar? Ortalardalar mı acaba? Oo, hesaplaşmaya kaldık. Ahan da burada bir. Ahan da burada bir. Ahan da burada bir. Ahan da buraya bir. Aha. Hadi El Primo. Git artık El Primo. Takım arkadaşı nerede bunun? Artık bir öl. Helal mi be ya? Cinni de kaldı ya. Ben kaç kilo alabildim acaba ya? Botlara karşı bu kadar seviniyorum ama bot veya değil, seviniyorum işte. Kızmayın bana, tamam mı? Şimdi çıkış. O yıldız hediyemiz geldi o zaman. Arkadaki yıldızlardan gidiyorum. Ve destansı da kalıyorum ya.
Ha, uf. Neyse o. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, dokuz düşman yok. Birini mi alabilmişim ben? E Allah razı olsun. Birini bırakmış bana. Çift hesaplaşma devam edelim. Tek hesaplaşmada kili daha kolay kasarız ama bir sürü hasar ve bilmem neler var çift hesaplaşmayla ilgili. O yüzden çift hesaplaşma giriyorum. Hmm, bu karakter güzel bir karakter ama. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu düşük kupalarda hani botlarla oynuyoruz ya. Ee, benim yanıma gelen takım arkadaşım da bot mu oluyor? Oy. Oy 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 oy. Şunu kaçırmasak ya. Aa, Pokoloko geliyor. Pokoloko geliyor. Tamam. Ha bu bot mu? Benim takım arkadaşım da bot mu? Onu bana bir söyler misiniz? Bilmiyorum onu. Ay ay mouse'um nereye gitti? Tamam tamam güzel güzel. Ya abi acık ki bende kalsın ne olur. Aa yo. Şöyle bir dalsak. Ay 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 ben nereye takıldım? Aa bak kontrolüm gitmiyor. Hey, öleceğim. Oy Pem'e öleceğim. Pem'e öleceğim. Heh. Of. Of çok korktum. Ne oldu orada ya? Bir şeylere takıldım ben ama.
Oh, so I'm a
Ay öldük. Aha ölmedik.
Say hello to my little friend.
Aha aa öleceğim. Oy helal be çocuk. Neyse kill bende kalmış en azından. Bu maç nasıl? Aha öldük, aha öleceğim. Aha öldük, aha öleceğim. Tekrar oynayla ilgili bir görev yok, çıkış. O zaman hadi bir daha. Bak lütfen kontrollerim beni yan, yarı yolda bırakma, tamam mı? Konuşamadım bak heyecandan, korkudan, artık stresten ne olursa. Bak. Ya benim mouse'um orada mı canım be? Oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bak şimdi. Bak şimdi. Sinirim bozuluyor ya. Şimdi şu takım arkadaşım bir gelsin. Geldi zaten. Neye göre düzelip neye göre şey yaptığını da anlamıyorum ki ya. Şimdi yukarıda aha tik var. Tik'in bombaları beni bir tık korkutuyor. Aa, benim şeyim, özür dilerim. Hii. Aha. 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 Ay eyvah eyvah. Helal helal helal. Hii. E, taretine mi öleceğim? Hayır tamam ölmedim ölmedim ölmedim. E, canım az çocuk. Çocukçum görmüyor musun? Canım az.
Ay öldüm ya. Ah be. Neyse hesaplaşmadan mı? İkinci olduk. Okey. Bunu sayacak mı? Tamam, kazanma serisine saydı. Win olarak da sayabilir. Oo güzel, kazanmaya saydı. Tamam okey, hiç önemli değil. Şimdi bakayım hangi modlar diyor başka. Knockout diyor. Sıcak bölge diyor. Savaş topu veya düello diyor. Ee, bir tane knockout deneyelim. Bununla da düşük seviye knockout olur mu acaba ya? Hola darlings. Ya bak. Ha ben vallahi fenalık geçireceğim ya. Ay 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 Rico. Ay ay Rico. How dare you hakikaten. Bana vurma, bana vurma. Rico Rico. Ay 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 ay. Rico'cum bir dur ya. Aa. Tur kazandık, diğerlerine bakmadım bile.
I've got the recipe for destruction.
Şimdi bir buraya. Ay Rico ölecek. Rico ölecek.
Hello to my little.
Ay kurtuldu mu? Bizi de öldürdü bir de. Hadi be Miko. Miko Rico'ya karşı. Rico Miko. Üstüne atladı, darbeyi vurdu. Küçücük canı kaldı, onu ölme Finn. Finn ne yaptın? Benim canıma bak, üç bin sekiz yüz ne ya? Bak şimdi nereye gidiyorsun? Lola nereye gidiyor? Ben seni oraya mı yönlendirdim? Oy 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 oy. Oo çok hızlı kazandık ha. Neyse maçı kazanmış olduk. Star hediyemiz geldi. Çok hızlıca. Fik fik fuk fuk fik. Oo! Fik fik fuk fuk fuk. Bunu ezberleyin. <laughs> Fik fik fuk fuk fuk. Öyle bir şey dedim. Hadi bir karakter. Ama Draco gelmesin, onu Ego çok istiyor. Çok üzülürüm Draco gelirse valla. Ben sevinirim ama o üzülecek diye üzülürüm. Ne geldi? Kostüm mü? Kostüm. Ya Jessie. Jessie de var zaten. Jessie de çok var zaten bir çocuk. Şuradan ben bir bedavalarımı alayım hemen. Oh on beş altın. Ondan sonra oh B P. Tamam. Ee, şuradan da beş yüz daha aldık. Oy çok iyi. Gizem niye çok az kalmış aslında. Buraya bayağı bir kupa kasmamız lazım. doksan iki hayır, sana harcamayacağım canım benim. Teşekkür ederim. Özel tekliflerde Cennet Savaşçı. Hmm. Ama paraya yatıramıyorum. Ama bunlar mücevherle de alınıyor. Aa böcek bir. Aa, başka da bir şey yok. Muhtemelen çok yakında Mega kupa kasma videosu gelecek. Onu beş yüzde bırakmayı düşünmüyorum. Bayağı bir yükseltmeyi düşünüyorum ama hala Griff'e dönmeli miyim emin değilim. Lütfen bana yardım et, yorumlara yaz. Griff mi daha iyi, Meg mi sizce? Ya da benim oynayış tarzımı artık biliyorsunuz. Bana hangisi daha uygun onu söylerseniz çok çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Brawl Pass'te biraz daha fazla ilerleyemedik ama nasıl olsa beraber olacağız. Nasıl olsa beraber ilerleyeceğiz. Beraber göreceğiz. O yüzden çok da dert etmiyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.